Evet arkadaşlar, bütün hedeflere vurursa Baturalp ödül alacak. Sizce bütün hedeflere vurdu mu Baturalp? Videonun sonunda yorumlarınızı bekliyoruz. Wow, helal olsun.
Şimdi hedefini kaldırdım. 4 tane daha vurursam büyük ödül, bu ödülden bir tane geliyor.
4 tane daha vurursan ödül alacaksın. Bekle. Ha, vurdu. Bitti.
Gel bakalım, seç ödülünü. Seç buradan istediğini. Evet, istediğini seçebilirsin oradan.
Teşekkür ederiz. Baturalp, yalnız bu nasıl bir atıştı ya? Tebrik ediyorum seni.
Hepsini de vallahi.